Güneşin altında Mercedes bedeni, beden değil yürüyen bir ces Aa, Evet arkadaşlar çok güzel bir tekstür pekte. Şaka şaka <laughs> gibi bir tekstür pekte. Motion blur oynamaya çalışacağım bakalım neler oldu Hı -hı. Evet. Haydi Alır mıyım? Yasin, haydi Yasin, haydi. Yalnız bilmiyorum ya. Kimle girdin? DP hmm, zor. Zor. İyi oynar. O çocuk iyi oynuyor. İyi oynuyor Zor olabilir oynaymış. de ben Setcan Setcan azdı girerken keşke az olmasaymış. Yaz tek yu basarak kill aldım. Bedava kill. Lol oynamıyorum canım. O yüzden seni anlayamıyorum. Ulan bir tuşa basarak kill aldım. Bunu da anlamıyor musun? Ne diyorsun oğlum? Dedim. Oha! Gördünüz mü beyler makrosu, sağ klik makrosunu? Ne diyorsun? Hı. Ne oldu? Blok mi spamladı? Hayır, bir sürü şey spamladı. Ender Pearl. Takıldı herhalde. next Lyon mu onu? Evet. Yasin, dünyanın en güzel kanalı hangi kanal? Yasin TNC Biliyorum ya. Peki ondan da daha iyi olan bir kanal var mı? Hayır. Enes bak. <laughs> Solo muz morgana sarılıp yatmış yorgana. Of son anda ya. Hem iksirim bitiyordu hem kaskım patlıyordu. Yes. Yes. Ve yani videoda şey olmasın diye hakkını yemeyeyim diye bir şey demedim de bilmiyorum bir videoyu izleyeyim bakalım sağlam mı bozuk mu bir şeyler var mı ona bakacağım emin olamadım zaten. Ha, şey... Kaç like gelsin kaç like gelsin? 10 milyon like istiyorum. 300. Of çok vuruyor ya. Çok vuruyor çok. <laughs> Canı gitmiyor adamın. Ayda. Bir <laughs> şey olmaz ya. Destekleyin beni. Hadi yaparsın koyarsın. <laughs> Lan kaçma lan. <laughs> Allah. Oğlum bu böyle giderse beni keser ha. Valla çok iyi vur şeyler yapıyor. Kimiz ağa zaten titan set. Ölmez. Aha kaskı gitti. Aha. Öldü. Gel al. Neydi arkadaşın adı? Oyraz. Lan içleri dızladı ya. <laughs> bir şey olmaz dızlasın. Dız. <laughs> Videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Dur şarkıyı da kapatayım. Zincir kask, zincir botlu giriyor büyük ihtimal setini değiştirecek. Şey yapacak, sen yapacak. Ya da böyle giriyorsa da vardır bir af <laughs> Sence? Adelim kafası çok güzel herhalde ya siz salamıyorsunuz girdim bile. Direkt VS'de setini at oğlum. Adam adam geliyor. Oğlum bakayım setini nasıl setle gelecek bakayım. Aa zincir kaskla falan geldi lan. Deli lan bu. Ya setini at bana ya ben. Çılgın ol. Kendisi onu yapasın ya ne yapma. Vallahi ya. Ama botu da patladı. Ençli yemiş. Bakayım. Lan. Kaç gündür oyuna da girmiyorsun. <laughs> <ya>. Öldürdü <laughs> beni. Yemiş değil mi? Artiste bak. enşi yedi ama beni yiyemedi. <laughs> evet abi. Seti P4 işte. Güzel. Selim videoya like atsınlar söyle. Ban yememe rağmen gidiyorum PP videosu atıyorum. O oh, en sevdiğim map. <laughs>

call it kamikaze ain't nobody ever gonna ever stop me and i know that i could be a little cocky that's the byproduct of hard work no it's not free i'm at a top speed i think you lost me do not cross me i keep dropping all these hits and i know that they watching they keep showing up in my place always knocking knock knock bitch i was in it right here been over three years and then you just got here man get me a beer and open up the mirrors let me show you now what you've been missing for years call it premiere i could take a boy's name and smear or take it up a gear and end your career and make you feel shot ya ya da ping pingilesi gibi bir şey var baksana sekmiyor evet evet baksana bir çiz bitti. Ah be oturmadı. Yarım kalple kurtuldum. Mı bu? Evet evet. Çok absürt oynuyor ya oyunu. Çok garip oynuyor yani. Baksana. Oha be. Ya lagı var ya da bilerek yapıyor bunu.

Güçsüz içmeyeceğim çünkü bir buçuk dakika ve düellonun iki dakikası var. Ya abi bu çocuk salak ya. Bir buçuk dakika kalsın öyle gideceğim. Nerede şu an? Yeah, them physically studied them religiously, so I don't repeat history, and people only admit to me. They don't want a victory. Bad enough to get a sea, they'd rather just go leave it be and all this journey. I've been on since thirteen, working hard and learning, never stopping searching. Yeah, it's burning. All this passion hurts me. I took action working, riding down these words. No, I'm not okay, I just wanna be.